Hepinize selam gençler, glitch mlitch kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere biliyorsunuz oyuna yeni X P paraları yüklendi. Mavi ve turuncu olmak üzere. Bugün sizlere mavi paraları göstereceğim. Ama tabii ki videoya geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Videoya like attığınızda ve kanala abone olduğunuza göre haydi hemen videomuza geçelim. Evet gençler, ilk durağımız hemen çitli çevrenin sol tarafındaki adacık. Hemen oraya gidelim. Evet, buraya geldik. Mavi paramız zaten şunun içinde yanıyor. Hemen şunu kıralım. Bir mavi paramız burada. Buraya gelip mavi parayı alabilirsiniz. Evet gençler, bir diğer mavi paramız hemen şuradaki işaretimde. Hemen oraya da gidelim. Evet gençler, işaretimize geldik. Hemen şu antenlerin olduğu bölgede zaten parladı. Şu anteni kırarsanız mavi X P'miz burada olacaktır. Bunu da böylelikle alabilirsiniz. Hemen bir sonrakine geçelim. Evet gençler, bir sonraki mavi X P'miz hemen işaretimde, tam şu evde. Buraya gelerek bakın yine parladı. Şunu kırarak mavi X P'yi görebilirsiniz. Bunu da alalım. Tamam, kaldı iki tane. Hemen bir sonrakine geçelim. Ha, bu arada e, söylemeyi unuttum. Yeni kart görevleri geldi. Onlardan birisi de mavi paralar. Diğeri de zaten altın paralar. Altın paralar şu an oyunda yok. Gelirse videosunu çekerim. Hemen bir sonrakine geçelim o zaman. Evet gençler, bir diğer mavi paramız. Hemen zaten şuradan almıştık bir öncekinde. Diğeri de hemen onun altında. Altındaki şu kulübeye gelerek alabilirsiniz. Zaten parladı bakın. Evet, bu paramızı da alalım. Evet, bir tane paramız kaldı. Onun için de hemen işaretleyeyim. Şuraya gidiyoruz. Evet gençler, dediğim gibi bir sonraki yerimiz hemen şu dağ. Allah. Düşmesek daha iyi olurdu. Alalım. Bakın yine parladı. Ama bunu almışlar. Şurada bir koltuk var. Koltuğu kırarsanız mavi X P'yi de alabilirsiniz. Evet gençler, bu videomuz da buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Son olarak hepsinin yerlerini biraz hızlıca göstereyim. Neredeydi unuttum bak. Bir, ha, birisi şu adada hemen işaretimdeki. Diğeri ee, şuradaki helikopter sahasının yanında. Bir diğeri hemen şurada. Diğeri de hemen altında. Sonuncu da zaten neredeydi unuttum. Hemen şu dağlıkta. Sonuncuyu da alabilirsiniz. Evet, bu videomuz da buraya kadar da videoyu beğensin onu söylemiştik. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.